Hadi Barbie çık sen. Bütün gün işim var zaten.
Ken, emin misin? Bak sen daha önce hiç mutfağa girmedin. Aç kalmayalım akşama.
Hiç merak etme. Kendi ellerimle her şeyi hazırlayacağım. Çok güzel bir evlilik yıl dönümü yemeği yiyeceğiz.
Kendi ellerimle diyorsun yani. E, iyi peki madem tamam. Sana kolay gelsin o halde. Ben çıkıyorum canım.
Şu siparişi vereyim de sonra oyun oynarım. Keyfime bakarım. <laughs>
Evet efendim. Evet. Çeşitli salatalar ve ana yemek. Tabii tabii hazırlarız. Siz hiç merak etmeyin. Saat tam yedide orada olur. İyi günler. Oh, büyük bir sipariş aldım. Hemen yemekleri hazırlamaya başlayayım. Ellerimi yıkamakla işe başlayalım. Tavuklu salata hazır. Tatlı olarak
Evet. Marinette'in siparişini teslim ettim. Var mı başka sipariş?
var var, olmaz olur mu? Saat tam yedide Büyük Barbie villasına götüreceksin. Yıl dönümü yemeği miymiş, özel miymiş, neymiş? Şimdi hazırlıyorum siparişleri. Kruvasan da koyalım. Hı. İşte ana yemek. Ana yemeğimiz de hazır.
Oo, yediye de tam on beş dakika var şu anda.
Tamam tamam hemen. Hmm, salata, meyve tabağı ve hazır.
Hadi zıpla. Zıpla. Hadi. Aa, yine yandım. Bak tekrar başlamak zorundayım. Hadi zıpla zıpla. Uf, yanlış tuşa basıyorum herhalde durmadan.
Evet Ümit, hızlıca götürür müsün? Hazır paket.
Bir saniye, motora binmeden önce mutlaka kaskımı takmalıyım. Hı, şimdi alayım. Büyük Barbie villasıydı değil mi?
Evet, Büyük Barbie villası.
Tamam.
Dikkatli git. Bu sipariş de tamam. Ah.
Aa, ay! Sen iyi misin? Tamam hadi git kış kış. Olamaz. Bütün yemekler döküldü. Hay aksi.
Ah, Ümit arıyor. Efendim?
Ayşe bir anda önüme köpek çıktı ve bütün yemekler yere döküldü.
Ne demek bütün yemekler yere döküldü? Saat yedide teslim edeceğiz demiştik.
Ne yapacağız Ayşe? Bak bütün yemekler yerlere döküldü ya. Aslında şeye de adrese de çok yakınım ama.
Ay aksi çok kötü olmuş. Tamam tamam, ben hemen aynılarından yapıp getireceğim. Ee, yetiştireceğim. Sen hiç merak etme. Biraz az olacak artık ama salata falan yapacak bir şey yok. Ana yemekle başlayalım. Sen piş bakalım hızlıca. Yüksek derece.
Salata zaten hazırda var. Ee, meyve tabağı da tamam.
Hazır mı? Hazır mı sipariş?
Hazır. Telefonu kulağında bırakmasın. Hazır hazır. Eksik oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir noodle hazırladım. Tavuk da pişti. Evet. Biraz gecikmeli olacak ama yapacak bir şey yok hadi. Tamam, tamam. Dikkat et. Ay çok heyecanlıyım. Kendi hazırladı acaba?
Buyurun hanımefendi, bu evin siparişi.
Hı? Sipariş demek. E, tamam alayım ben. E, teşekkür ederim.
Afiyet olsun, iyi günler. Oh be, siparişi tam zamanında yetiştirdim. <laughs>
Her şeyi kendi elleriyle hazırlayacaktı sözde. Geldiğimden haberi bile yok. Yine oyuna dalmış. Neyse. Şöyle hazırladım. Ken! Sofra hazır canım.
Eyvah!